Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan Covid-19 yayılmaya devam ediyor.
Koronavirüs bir yılı aşkın süredir hayatımızda. Salgın tüm hayatı olumsuz etkilerken esnaf da bu süreçte iş yapamaz duruma geldi. Birçok esnaf kepenk kapattı, birçok işçi de işsiz kaldı.
Tüm yurtta olduğu gibi Şanlıurfa'da da yüzlerce esnaf ya dükkan kapattı ya da küçülmeye gitti.
Şanlıurfa'da şu anda 1000'den fazla esnaf ve sanatkarlarımız bu koronavirüsten dolayı kapatmış durumdadır.
Şanlıurfa Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı Şefik Bakay, esnafın son durumunu Edessa TV gün içi canlı yayınında değerlendirdi.
Esnaf ve sanatkar kapandı ama bunun yanında diğer esnaflarımız da can çekiyor. Evet. Pandemi döneminde kapanan esnaflarımız oldu. Bu kapanan esnaflar dedi kısmi olarak kapandı, açıldı, kısmi kapandı, açıldı. Ancak bunların alışveriş yaparken çek senetleri var, vergileri var, SSK'ları var. Bunlar işçilerin ödemeleri var. Bunlar hiçbir zaman yani böyle diyelim ki kendi esnafımız, ustalarımız kendi ceplerinden vererek çıraklarını bir nebze olsun karşıladılar yani ücretlerini. Bu son kapanma tam biraz daha esnafımızı mağdur duruma getirdi.
Esnafa verilen 3000 TL'lik ve 5000 TL'lik destek paketini değerlendiren Bakay, büyük esnaf için yetersiz olduğunu kaydetti.
İyi oldu. Hiç olmazsa küçük esnaflarımız, mesela berber, onlar bakkallar, bunlar hiç olmazsa faydalandıkları zaman kendi çarklarını döndürür. Ama büyük esnaflarımız, işçi çalıştıran esnaflarımız bunlar mağdur durumdalar. Yeterli değil. Yani ne kadar olsa yeterli değil ama bir nebze de olsa adamın yani hiç olmazsa 5000 lira bir aylık giderini karşılamış olur.
Bakay, ödemelerinin ileri tarihe ertelenmesi gerektiğini ifade etti.
Bu seslenişimi inşallah duyarlar. Hükümetimiz de bunun çek senet ödemelerini bir nebze olsun, hiç olmazsa bir ileri tarihe ertelenmesi. Cumhurbaşkanlığı tarafımızdan, hükümet tarafından 6. aya kadar bunlar ertelendi. Faizleriyle beraber ertelendi. Şu anda yine ertelenmesi söz konusu ama biz faizleriyle ertelenmesini istemiyoruz. Faizsiz ertelenmesini istiyoruz. Esnaf hem kapanma durumunda hem de Bağkur primini ödüyor. Kendi Bağkur. Bu Bağkur primi de nereden baksan 1300 lira para ediyor. Yani 1300 lira para az değil. Kapanan iş yeri nasıl ödeyecek bunu? Bu da bir sıkıntı bize.